Oo, yakışmış.
Allah razı olsun kardeşim.
İnşallah.
Sağ olasın. Görüşürüz. Gel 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 gel. Allah'ına kurban. Ne var ne yok?
Başkanım nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Sizler nasılsınız? Ne var ne yok?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Nasıl keyifler?
Maşallah.
Allah'ına kurban.
Yolun bahtın açık olsun başkanım.
Sağ olasın. Görüşürüz inşallah. Kolay gelsin. <laughs> Görüşürüz. Allah razı olsun. Sağ olasın. Süleyman kolay gelsin Süleyman. Gel alalım abi, biraz gezdirelim seni gel.
Eyvallah başkanım, hayırdır?
Gel abi gel, biraz da böyle biraz böyle nostalji yaşayalım dedik.
Ya
Nasılsın? Ne var yok?
sağ olayım, sağ olayım. Teşekkür ederim başkanım. Teşekkür, hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Nasılsınız? Ne var yok?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Koşturuyoruz.
Vallahi çok değişik bir imaj.
Bu yoğunluğun içinde dedik aracımızla bir gezelim.
Yani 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 çok iyi yapmışsınız.
Allah razı olsun. Nasıl keyifler? Nasıl durumlar?
Şükür, şükür iyi. Biz de seni çok seviyoruz.
Allah razı olsun.
Doktor Levent Çağlancı, Cumhur İttifakı Polatlı Belediye Başkan Adayı.